Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Counter Strike bir nokta altıda kasma sorununu göstereceğim. Ben e, Burak'ın abisiyim. O video atmıyor bugün. Bugün ben atacağım. Anal F P S diye bir dosya vereceğiz size birlikte. Burada iki tane user config, user config C F G, config C F G var. Şimdi ilk önce Counter Strike'ınızın dosya konumunu açacaksınız. C S durağına yapacağım ben. Şimdi bunları kopyalayalım. Dosyaları panoya kopyala. Sonra buraya yapıştıracaksınız. Yapıştır. Devam. Yapıştırdı ikisini de. Şimdi C S S'ye girip yapıştıracaksınız. Yapıştır. Yapıştırdı mı? Hayır, bir daha kopyalayalım. Şimdi yapıştır herhalde. Yapıştır. Heh, buradaki hepsini. Şunu seçip eğer böyle bir şey çıkarsa yaptığımı yapın. Tamamdır. Dosyalarımız hazır. İnşallah hazır. Durun ya. Siz hiç öyle yapmayın. Şunu klasörü ayıkla yapın. Direkt böyle daha kolay olur. Şimdi ben tekrardan yapacağım. Nerede o? Ana F P S. Bu ne? Ana F P S'in içinde bir tane daha Ana F P S. Onu boş verin siz. Şunları alın. Sağ tık yap. Kopyala. C S S ilk önce şuraya yapıştıracaksınız. Normal yere yapıştır. Sonraki bir çakışmada bunu yap. Kopyala bir değiştir. Sonra C S S'ye girip buraya yapıştıracaksınız. Sonraki bir çakışmada bunu yap. Kopyala ve değiştir. Sonra oyunu girin. Evet. Şimdi biraz size performansını göstereyim. Ben tabi videoda olduğum için kasacaktır. Yani normalde daha çok kasıyor videoda, e, videoda olmayıp, ay yani videoda olunca daha çok kasıyor. Şimdi biraz daha az kasar çünkü F P S yaptım. Bu tüm şeyleri en aşağıya çekiyor arkadaşlar. Grafikleri. Şimdi mesela çok düşük F P S alıyorsanız buraya birkaç kod yazabilirsiniz. Mesela size bir kod önereyim. Buraya F P S'nizi en, mesela kaça çıkıyor? yirminin üstüne çıkmıyor mu? O zaman yirmiye sabitleyeceksin. Mesela benim ben kırk F P S alıyorum diyorsun. En fazla kırk F P S alıyorum diyorsun. O zaman otuza sabitle ya da otuz beş. Eğer e, mesela ben böyle maçta düşüyor biraz. O yüzden kırka sabitliyorum. F P S max kırk. Bakın şurada değişik şeyler yazıyor. Gördünüz mü? Şu kırka sabitlenecek. Şu an kırka sabitlendi. Şu an çıkmadığı için benim F P S'im oraya. Ee, şimdi buraya bir kod daha yazalım. Devel Oper dokuz yüz doksan dokuz. Bununla yazarsanız olacak, F P S'iniz biraz daha artacaktır. Ben yazmadım. Yazmıştım çünkü. İnternetten oyna diyelim. Bir server'a girelim bir tane. Ee, şuna girelim ya. yedi kişi.
Açılsın. Açılsın arkadaşlar. Aa, bu server'a girmedi herhalde ya. Arada benim P C böyle yapabiliyor. Ha, giriyor yavaş. Girdik. Şöyle güzel servermış. De. Daha yeni girdik. Ne yapıyorsunuz? Ekipman alalım. M dört A bir Deagle. Server ağırmış ya. Vurduk birini.
Blue flag taken. Red score.
Birini daha vurdum. Ya bir Deagle. Tabii ben videodayım, kasıyor. Bayrak kapmaca mı ya bu? Ne? Aim uyarısı mı? Ne aim uyarısı ya? Bende hile milan yok. Oha, azıcık aim de mi var ya benim bu şeyde? Neyse yani bu kadar videomuz. üç üç yapalım. Ee, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yani Burak'ın kanalına. Şöyle bunny yapıyor ya.
Red flag taken.
Aga bu C C F G'de aim yok ki ya.
Flag taken. Blue scores.
Neyse.
Flag taken.
Aa bak herkes atıyor ya. Server biraz bozuk herhalde. Neyse kanalımız, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, daha fazla böyle C F G videolarının gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Ee, şimdi bir haftada zaten iki C F G videosu geliyor. Videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.